Bağbaşı mahallesinde ikamet edip ahirete intikal etmiş olanlardan lakapları ile birlikte bu kişilere yazmış olduğum, unutulmamalarını anlatmak için yazmış olduğum şiirimi okuyacağım. Sizleri çok özledim. Bunlar benim komşularım. Öyle özledim ki bunları bilsen, fala bakardı elmas dezem. Ağabayırdan çocuk toprağa çeken, Alika gurruğun avratı ne oldu? Irafika hala ekmeği etsin, Cekcekinin Hatice okuyucu geçsin. Taş Mehmet'in babası sığır gütsün, Faytoncu Kozalak vardı ne oldu? Savcılı Behiye Bani halayı, Hekimin Fatih'i Ferde ebeyi, Duran'ın anası Hayriye'yi, sahi turşuların Zeynep ne oldu? Çıkın ağıllı Musa okurdu Kur'an, başını alıp gitmiş balcının Duran. Ne hanım kızlardı, be, ne hanım kızlardı, Beyhan'la Şükran, Bakırcı balcının Mehmet ne oldu? Yine İrezil mi kasabın Ferik, Hüsnü Efendi'nin kulağı delik, Fezullah Ağa'nın kambur badik, Sarelli'nin Mehmet emmi ne oldu? Deli İsmail'e pel pel derdik kızardı, Deli Yusuf yürüyemez koşardı, Manangoz İsmail torna yapardı, oğlu Gümüşlü Mıstık ne oldu? Kasanın Hüseyin, Kasanın Mehmet, Ferazalı Ketav, Tabarın Mehmet, İsmet'in Halil'le Tahsildar Ahmet, gıdık gıdık derdik Nazir ne oldu? Adem emmi bize yapardı kanı, Kara ibiş, kara lömen, karatılı, Çak gözün İsmail, Gübelen Hakkı, Boduroğlu Alemime ne oldu? Çakının tallada kafanın duran, Höllüğün İmine, Höllüğün Hasan, Feçliydi hanı yedi yıl yatan, İzzet'in Süleyman'la Cuma ne oldu? Ali Bölük, Arap Ali, Çam Ali, Balıkçının Ali, Sıdıklı Ali, Sıdıklı Durmuş, Sıdıklı Veli, Pambuk ile Geho vardı ne oldu? Balcının Mükremi Hacı Danyalı, Kadaoğlu Muharrem Hamdi Hoca'yı, Akıllının İbrahim Deli Mustafa'yı, Sarakif'le Caguduma ne oldu? Asker ağa ile Karadanası, Gına kaşığı Etli Elmaslı'yı anası, Şeyi Büyük Kediveli'nin babası, Öhe Bekir Yalama İbrahim ne oldu? Pelte'nin babası Kurdun Ahmet, Memişlerin Kadir, Sivri'nin Mehmet, Yaşayana sıhhat, ölene rahmet, Emmi Mosturuklu Hasan ne oldu?
Dokuz beşin Tahsin, Gidinin Mehmet, Apının Abdurrahim, Gözlüklü Ahmet, Memiş'in Kör Mehmet, Tayır'ın Zeynep, Bakkalların Apık, Zeynal ne oldu? Hasan Karga, Kabadayı Beride, Aptal Hasan, Şeker Mehmet nerede? Çekici Ali, Muharrem Ertaş biri de, Sünnetçi Hacı Derviş'e ne oldu? Kulekçi Ahmet, Selvi'nin Şıklı, Etemlerin Hacı, Etem'in Lütfu, Kocamar'ın Tahsin, Hatıp'ın Şükrü, Koracı'yla Sukuşu'na ne oldu? Dede oğlu gezer idi katırla, Gobahanları çıktı sanman hatırdan, hayaliyle alimlerin yanından, ağaların Del Abdurrahman'a ne oldu? Habiblerin Osman, Karamet, Ferhat, Kel Nuri'nin Omar, Mıhtar'dı Rıfat, Gol başına koşmuş Kortulu Murat, Kelalların Abdurrahman'a ne oldu? Defçi Gülsün İlimancan Paşa'yı, Reşid'in Gülüzar Bıdık Hacca'yı, Havan'ın Kemal'ı İbiş amcayı, Musluların Lütfu Dadaş ne oldu? Buçuklu'da vardı çarşısı Mehmet, polis Sami ile komşusu Behçet, Fahri Hoca, Topal Vehmi ve Şevket, Sağ Recep'le yay kapıya ne oldu? Bu dünya kimseye kalmıyor baki, Göbehan'ın Mehmet Hancı Nafi, hep kostu vururdu kardeşi Sahi, Panelinin Zekeriya'ya ne oldu? Biz ki yaşadıkça neleri gördük, kartalmış pırasaydı nerede de pandik, motor kunladı mı onbaşı derdik, Hasan Üstü'nün koca Dursun'a ne oldu? Karadonlu Karamızrak'ın Asliye, Hacı Nafi'nin döndü Defçi Makbule, Tuz Müdürü Kara Rüstem Ali ile Kasım Kaya Kösemmi'ye ne oldu? Küsmesinler gelmeyenler hatıra, başka şiirimde başka satıra, affeyleyin dokunduysam hatıra, demeyin ki bu Fevzi'ye ne oldu?